Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bu odada nerede bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Ben bu defteri aldım. Açtım. Şimdi bu defter kapanacak. Bak bu elimde burada masaya koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Onu satayım. Bakın buradaydı defter. Yere düştü. Yeni başlıyorum. Elimi buraya koyuyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ay arkadaşlar bir dakika. 2, 1, 0. Yok. Nerede? İnanmıyorum. Burada. Gördüğünüz gibi birinci lanet bu. Arkadaşlar beni aynadan görebilirsiniz. Birinci lanet bu. Ve bunu açık bırakacağım ve kapanacak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kapanmış arkadaşlar. Şuradaki de kardeşim arkadaşlar buradan. Kapanmış, inanamıyorum.
Arkadaşlar.
İkinci lanet. Ya sen git. İkinci lanet. Buradaki kapıyı kapattığımızda gene açılıyor. Bakın. Bakın. Kapattım. Bakın. Bakın bakın bakın. Gördünüz mü? Bak gidiyor. Bakın. Gene kapatayım. Bakın iyi. Bakın. Bakın yere geri geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Kapıyı İlla bu ses çıkacak. Bu ses çıkmadan kapanmıyor. Böyle açtığımızda da böyle koyduğumuzda direkten geri dönüyor. Ve bunu buraya böyle götürdüğümüzde de burası sallanıyor. Bakın, bakın. Durmadı hala. Bunu buraya getirelim.
Bakın bu gidiyor. Arkadaşlar gidiyor.
Arkadaşlar.
Gördünüz mü? Lanetli bir şeyler oluyor burada.
Arkadaşlar bu odada bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Benim odam.
Arkadaşlar bakın ne düştü yere. İnanamıyorum. Arkadaşlar bu ne? Hira! Hira! İyi misin? Bekleyin arkadaşlar. Hira! İyi misin? Bir dakika arkadaşlar. İyi misin? <gasps> Arkadaşlar Hira öldü, inanamıyorum. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar Hira ne oldu sana?
Kafam şuraya çarptı.
Kim sana çarptırdı? Zombi mi gördün?
Hayır.
Ne gördün?
Bu odada bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar bu odada bir şeyler oluyor, inanamıyorum.
Sana. Sana.
Arkadaşlar. İnanmıyorum, balkona çıktım. Arkadaşlar. Korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Dünya komple güzel. Bu suluk burada ne arıyor? Bu suluk burada ne arıyor? Arkadaşlar inanamıyorum. Bu suluk burada ne arıyor ya? Arkadaşlar başım çok fena bir şekilde. Arkadaşlar ne oldu? Bir şeye takıldım. Neredesin?
Oyundayım.
Neredesin?
Oyundayım, ben oyundayım.
Hangi oyundasın?
Bilmiyorum ki. Ben buraya.
Sen daha demin neredeydin? Buradaydın.
Ben dün
Hira!
Burada.
Neredesin? Bir dakika. Hira neredesin?
Ben oyundayım.
Arkadaşlar Hira oyunda. Üf. Ne yapacağım şimdi?
Zeynep, ben burada ne yapacağım?
Şu balkona da bakayım. Arkadaşlar ne yapacağım?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne yapacağım? Dur babamı arayacağım. Babamı arayacağım. Babamı arayacağım. Babamı arayacağım. Oo! Babamı arıyorum arkadaşlar telefondan. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle mesajlar diyorum. Ya geliyorum. Geliyorum, bekle. Arkadaşlar babamı arayacağım. Arıyorum. Aranıyor. Arıyorum. O ne olacak arkadaşlar, ne olacak? Arkadaşlar 5 dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar babam aramadı. Arayamadım. Açmadı daha doğrusu. Çıkıyorum buradan arkadaşlar. Şöyle Instagram'a giriyorum. Yok burada bir şey. Arkadaşlar. Of ben ne yapıyorum? Arkadaşlar ben ne yapacağım? Kardeşim oyuna girdi, onu kurtarmam lazım. Ya sen o oyuna nasıl girdin?
Bilmiyorum. Ben senin tabletindeyim, bir bak.
İnanmıyorum arkadaşlar.
Zeynep ben buradayım. Sen beni kurtarsana. Tabletin içine gir.
İnanamıyorum.
Tabletin içine gir.
Arkadaşlar video bu kadar. Kardeşim tabletin içinde olacak ve bir tane oyunumun içinde şu an. Onu eğer kurtarmayı başarabilirsem kurtaracağım. Başaramazsam öleceğim.
Zeynep beni sen...
Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.